Kendinalyap.com olarak bugün size en küçük mini Wi-Fi uzaktan izlenebilen kameramız olan X10 kamerayı tanıtacağım. Eski modelimiz mini Wi-Fi kamera 5 santim çapındaydı. A9 kameramız 4 santim çapındaydı. X10 kameramız ise 3 santim çapında ve daha ince. Gece görüş özelliği, SD karta kayıt özelliği var. Yanında gelen aparatlarla duvara ya da şeye bağlayabilirsiniz. Kameraların arkası mıknatıslı. Bu şekilde istediğiniz yere monte edebilirsiniz. İçinden bir adet sert kablosu yön belirlemek için, bir adet yumuşak kablo çıkıyor. Normal USB ile şarj edebiliyorsunuz. Kendi pili bir saat gider. Normal bu kameralarda daha uzun gidebilen bir şey yok. Kamera yok. Kendileri küçük olduğu için piller de küçük. Bir saat gider. 200 mAh bir pili var içinde. Powerbank'a ya da elektriğe bağlayarak saatler, günlerce izleyebilirsiniz. İçine en düşük 32 GB Class 10 bir SD kart takmanız gerekiyor. Class 10 olması loop kayıt için önemli. <clears throat> Bir 10.000'lik powerbank ile aşağı yukarı 200 mAh'le 1 saat giderse 50 saat kadar bir 10.000 mAh'lik powerbank'la 100 saat kadar gider. Gece görüş özelliği var. Dediğim gibi iki adet uygulama kullanabiliyor. HD Wi-Fi Cam Pro uygulaması ve 365 Cam uygulaması. Şimdi onların kurulumunu göstereyim. Google Play Store'a giriyorsunuz. Önce 365 Cam'i göstereyim. 365 Cam yazıyorsunuz. 365 Cam uygulamasını yükledikten sonra kamerayı on off tuşundan açıyorsunuz. Kamerayı açtıktan sonra Wi-Fi uygulaması var. Wi-Fi uygulamasına bağlıyorsunuz. Bu kameralar ABC diye bir Wi-Fi ağı ortaya çıkartacak. <clears throat> Bunu silelim. Silmek için üzerine uzun süre basıyorsunuz. Sonra delete tuşuna basıyorsunuz. Sure diyorsunuz. Kamera siliniyor ve yeniden bağlanıyor. Şimdi kamerayı fişe taktınız ya da açtınız. Wi-Fi ağlarınıza basıyorsunuz. ABC diye bir ağ buldunuz. Ona bağlanıyorsunuz.
Bağlandıktan sonra Add New Camera diye ortada artı tuşu var ya da sağ üst köşede artı tuşu var. Ona basabilirsiniz. Şimdi bu kameranın şeyi yok diyecek. Wi-Fi ağı yok diyecek. Zaten bu kamera sadece kendi ağını gösteriyor. Yani interneti sağlamıyor tabii ki. Sadece kendi ağının Wi-Fi'si bu. Şimdi ona bağladıktan sonra online oldu zaten otomatik. Ben size ama gene göstereyim. Add online kamera diyecektiniz burada olmasaydı. Sonra burada search diyecektiniz. Search deyince burada kamerayı bulacaktı. Zaten buldu. Already add dedi. Buna bastıktan sonra buraya kameranın ID'si çıkıyor. Şifresi çıkıyor. Şifre zaten 6666. Sonra en altta sure tuşu var. Sure tuşuna basıyorsunuz. Kamerayı ekliyorsunuz. Bu şu an kendi otomatik yaptı. Bir şey yapmamıza gerek yok ama bazı telefon eski modellerde ya da yeni gelen modellerde bazen değişebiliyor bunlar. Sonra bu video tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi hemen online oldu. Şimdi bu yakın çevreden izlemek için. Eğer uzaktan izlemek istiyorsanız Configure Network diyeceksiniz. Şimdi ona basalım. Kamera tabi ne kadar aydınlık olursa, kameralar küçük olduğu için tabi lens açıları da biraz dar. Ne kadar aydınlık olursa o kadar iyi çekim yapar. Eğer bulunduğunuz ortam karanlıksa tabi kameranın çekim şeyi, kuvveti, kalitesi düşer. Çünkü yeterli ışık olması gerekiyor. Gece görüşte de kendi gece görüşü bir 2-3 metreden iyi gösterir. Uzaklaştık yani bunu dış mekana tabi koyamazsınız. 2-3 metreden gece görüşü iyi gösterir. Ondan sonrası tabi biraz karanlık olur. Şimdi burada kendi Wi-Fi ağınızı seçiyorsunuz. Seçtikten sonra buraya şifresini yazıyorsunuz. Şifresini mutlaka doğru yazmanız lazım. Eğer yanlış yazarsanız bağlanmaz. Bunu girdikten sonra tabi Wi-Fi setting succeed dedi. Şimdi yeniden başlatacak ama biz tabi girmedik. Girmediğimiz için şimdi hata verebilir ama Wi-Fi'nizi seçip şifrenizi doğru girdiğinizde bu tekrardan bağlanacak. Şimdi bizimki tabi girmediğimiz için bağlanmayacak ama birazcık tekrar girip çıkabilirsiniz uygulamadan. Bazen hemen eklemiyor olabilir. Kameranın kurulumu bu kadar basit. Bir de HD Wi-Fi Cam Pro uygulaması kullanan model şey var. Uygulamayı kullanıyor. Onda da aynı şekilde onu da bizim diğer videolarda izleyebilirsiniz. Satın almak için N11 mağazamız, Trendyol mağazamız, Hepsiburada mağazamız ve kendinalyap.com, toptan almak istiyorsanız toptanveucuz.com'dan satın alabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.